Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Süheyl ile birlikte Spicmen Zero oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Multiplayer ismi yazmıştım.
Start.
Start. Ben odayı kurayım.
Tamam.
Bekle, video gelmedi, saniye çıktı. Evet, odamızı kurduk. Ne koyayım ismini?
Hmm. E kalp Seos.
Yok oğlum, başka bir şey kalp yok.
Tamam. Hmm.
Böyle mi yazılıyor?
Yenilmez. Hı hı.
Tamam. İki kişilik. Public. Hangi canavar olsun? sıfır kırk üç mü? sıfır sıfır mı? sıfır kırk.
Hmm, sıfır sıfır olsun.
Tamam, sıfır sıfır canavar. Normal olsun.
Hı hı.
Create. Tamam, kuruyorum. Sen şimdi yaz oraya. Y, L. Y diyorum, Y.
Ha, pardon.
E koymadım. Koymadım. L bir de. Hayır oğlum, ben şöyle koydum.
Oğlum dedim.
Ya yanlış koydum işte, boş ver sen. Ne yapsan?
Kurdum. Hı, tamam.
Hı hı. Ben uyandım. Şimdi sen gel başlayalım.
Hı.
Tamam. Aha sen de geldin.
Hı. Neredesin?
Buradayım. Anahtarı alalım da. Şu oyun azıcık kasıyor.
Çok az.
Aynen oğlum, çok kasıyor.
Neden duruyorsun lan?
Oğlum. Hı. Tamam. Anahtarı ben aldım. Gel çıkalım diyeceğim de şuradaki iğneyle. Hadi çıkalım. Dikkatli ol, canavar gelirse kaç.
Ben ışığı açıyorum.
Çekil oradan.
Neredesin ya?
Buradayım ama.
Sessiz. Bas.
Oğlum odalara falan gir. Anahtar falan.
Bir tane white kaldı, ne yapayım ona?
Sakın bir şey alıp yere atma. Sonra ses çıkıyor, canavar bizi gelip buluyor.
Hiçbir şey.
Hiçbir yerde canavar gözükmüyor.
Birazdan gelir oyun başlar ya da.
Hayır, lambayı canavar zannettim.
Lambayı canavar mı sandın?
İki, gö iki göz gibi gördün mü?
Hı.
Ben geziyorum vallahi. Tam bir ses geldi.
Aha bak gel. Şurada bir tane yaratık var. Bu büyük yaratığı çağırıyor diye biliyorum. Bak şurada.
Aa, bir tane yaratık. Aa, koş.
Yok oğlum bu fazla bir şey yapmıyor. Sadece yaralıyor, öl öldürmüyor. Kaç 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 kaç.
Ama yine de ben Mehmet.
Efendim.
Şu yazını da şey yapıyorum ya.
Canavar.
Bak.
Aha canavar canavar. Ha, kaç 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 kaç.
Beni öldürdü.
Tamam bir şey olmaz. Geri şey oluyor zaten.
İki.
Ha kaçamıyorum.
Kaç lan.
Ha tam arkamda. Aa küçük böcek de buradaymış. Kaç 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 kaç.
Öldün ya.
Yo ölmedim oğlum, o kadar hızlı değil ki o canavar. Şu odaya saklanayım. Yatağın altına gir, yatağın altına. Heh tamam girdim. Sen geri gel şimdi.
Ben gelemiyorum ki.
Neden?
Kapkaranlık mı
Bekle geleceğim biraz. Ben de şurada saklanayım. Gördünüz mü arkadaşlar canavarı? Garip bir şey. Elleri falan da yok.
Allah.
Mızrak gibi elleri var. Aa bak sesi. Işığı kapatalım, kameralardan bakalım.
Benimki açılmıyor.
Hı hı.
Lan benim tablet kapalıymış.
<laughs> Bakalım nerede? Şu anda gözükmüyor. Oğlum alt katları açınca güzel oluyor ha.
Kameralara bakıyorum.
Ama üst kata çıkılmıyor nedense. Şu anda gözükmüyor.
Hiçbir şey yok.
Aynen.
Şu küçük canavar çok sıkıntı ya.
Yani. Şu silahları falan bulabilsek güzel oluyor.
Eldiveni aç. Eldiven mi?
Birkaç dakikalığına bayıltıyoruz canavarları. Biliyor musun silahları? Tüfek var, böyle şey var.
Ha. Çanta. Hiçbir şey yok şu anda. Çünkü bir şey almadım.
Lan canavar mı geldi? Vallahi sesi yakından geliyor. Ben kameradan bakacağım. Ama şurada bak. Ben buldum. Kamera birde. Sen de gördün ha.
Aha. Bir de lan. Çok korkunç.
Oğlum bunun elleri ayakları yok ki. Aa, benim olduğum oda mı ora? Lan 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 bir dakika. Aha vallahi benim olduğum oda. Kanka şş, bak. Şş, lan benim olduğum yere geldi. Kanka bak bak bak. Ayakları gözüküyor. Şş.
Lan.
Aa, benim olduğum oda kamera birmiş. Ve içeride şu an. Çıkamıyorum.
<laughs> No.
Olamaz.
Ben gidiyorum. Sıçtım. Sıçtım vallahi sıçtım.
Oyunda benim bildiğim üç tane silah var.
Hı.
Biri bayıltıcı atıyor. Birkaç mermi de bayılıyor ama hemen bayılmıyor.
Ananı satayım. Öldüm.
Oğlum gene mi öldün?
Vallahi öldüm ya.
Hızlı kaçsana oğlum.
Kaçamıyorum ki, hep ka kavuşlarda beni buluyor. Gerizekalı. Ben iki yıl yatakta saklanabilir miyim?
Hayır tabii ki de öyle bir şey yapma.
Daha sesler gelmeye başladı. Git lan.
Git demedim. Oğlum o ses. Ah! Öldüm lan. Ödüm koptu.
Ha burada.
Geberdim.
Sen de buraya gel.
Aha üç hakkım kaldı. <coughs> Oğlum ödüm koptu var ya, hiç beklemiyordum aklımdan çıkacağını.
Oğlum yanıma geliyor lan.
Ay vay. Bekle, sen neredesin, ben onu bilmiyorum ki.
Ben bir kemdeyim. E, doğduğumuz odaya. Sen neredesin?
Ben de doğduğumuz odadayım kanka.
Aa geliyor canavar.
Nerede lan?
Bak şurada.
Bakayım. Kamera birde.
Evet.
Aa, benim olduğum yere mi geliyor canavar?
Ah sesini de duydum.
Kamera, kamera bir de yok vallahi.
Yokmuş.
Gidiyor gidiyor. Sürüyor.
Aha ben tuvaletlere gittim.
Kanka benim yanıma gel lan.
Neredesin bilmiyorum ki.
Bir iki yandayım.
Bir kişi ne lan?
Şuradayım ya, doğduğumuz oda.
Sen ne yapıyorsun? Yatağın altında mı saklanıyorsun kanka?
Evet. Çünkü sesler geliyor yakın bize.
Ha.
Bir iki yanda yine gözüküyor. Abo benim odaya giriyor.
Arkadaşlar bu oyunu bence siz de yükleyin. Güzel bir oyun değil mi?
Vallahi.
Online arkadaşlarla oynanacak en güzel korku oyunlarından biri. Spicmen Zero. Ha, açıl kapı. Aha ses geliyor. Nerede?
Beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Kovalıyor mu? Kamera birden geç.
Aha öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm.
Aga be.
Yine öldüm. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Demek ki oluyormuş.
Lan nasıl yukarılara çıkılıyor ki?
Oğlum şu kapıyı açmamız lazım. Onun içinde kart mı gerekiyordu? Şey neydi lan? Ne gerekiyordu? Neydi? Aha kartmış kart. Anahtar gerekiyor sandım.
Neredesin lan sen?
Ben buradayım.
Ben, dursana.
Kamera birde galiba da.
Lan!
Gene mi öldün sen?
Evet.
Nasıl lan?
Ya.
Oğlum kaç kere öldün sen?
Öldüm, bitti benim işim.
Yo video video izle kanka. Video ya lütfen. Hadi.
Tamam, geri geleceğim, dur.
Neyse. Video büyük ya. Şuraya hiç bakmadık. Şu oda kilitli diye biliyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet kilitli. Şuradan bir yerden anahtar bulabilir miyiz? Anahtar yok.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor kanka?
Tek bir canım mı oluyor? Ondan sonra.
Galiba emin değilim.
Sen neredesin, dur. Bir iki yanda yine canavar var.
Oyunda.
Ben öleceğim.